Ya git git, kurban olayım git. Ya ne bakmış ama git işte bak, hatalısın, hatalısın. Sen en sağdan gelip en sola giriyorsun. Üstelik arabada mal var, duramıyorum ben. Vursam ne olacak sana? Ne olacak? Baba kavga değil. Bak ben git diyorum, sen hala burada duruyorsun ya. Git işte be. Sanki beni döveceksin ya. Bak. E tutmasan olacak. Hadi tutma. Hadi tutma. Hadi tutma. Hadi ben bir şey yapayım. Ben sana küfür etmiyorum. Bak yürü git diyorum sana. Bak sana yürü git diyorum. Bak yazık günahsın, git diyorum.
Tamam, boş ver abi.
Ama hala burada. Hem hatalısın hem kurala uymuyorsun.